Anlaşıldı. seksen dokuz yirminin anonslarını takip ettiniz mi?
Kaza gece saatlerinde Konya'nın Selçuklu ilçesi Feritpaşa Mahallesi Ahmet Hilmi Nalçacı Caddesi'nde meydana geldi.
Park alanına, alanına yönlendir.
İddiaya göre alkollü olduğu öne sürülen Özgür Ö idaresindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu cadde üzerinde park halinde bulunan minibüse çarptı.
seksen dokuz yetmiş altı mı takibini yapıyor?
Çarpmanın şiddetiyle harekete geçen minibüs önündeki otomobile çarparak ilerledi. Park halinde bulunan altı araç zincirleme trafik kazasına karıştı. Kaza güvenlik kamerasına yansıdı. Kazaya sebep olan otomobilde bulunan sürücü Özgür Ö ve yolcu Mehmet Taylan Ö yaralandı. Yaralılar ambulansla Konya Numune Hastanesi'ne kaldırıldı.
altı elli bir. altı elli bir.
Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Gel abi gel. Gel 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 gel.